Kenan Evren bin dokuz yüz on yedi yılında Manisa'da doğdu. Türk asker, devlet adamı, Türkiye'nin yedinci Cumhurbaşkanı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin on yedinci Genelkurmay Başkanı'dır. Kenan Evren on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra devlet başkanı unvanını almıştır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın halk oyuna sunulup yürürlüğe girmesiyle birlikte Türkiye'nin yedinci Cumhurbaşkanı olmuştur. Ankara onuncu Ağır Ceza Mahkemesi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırmaya ve görevini yapmasını engellemeye teşebbüs suçundan müebbet hapis cezasına çarptırılmıştır ve orgenerallik rütbesinin erlik rütbesine düşürülmesine karar verilmiştir. dokuz Mayıs iki bin on beşte tedavi gördüğü Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde doksan yedi yaşında hayatını kaybetmiştir. Kanalıma abone olup beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya yorum yapmayı ve baş parmağı tıklamayı unutmayın.